Evet, renkli bir görüntü oldu. Gayet güzel oldu. Evet çocuklar.
Hoş bulduk.
Edremit'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yolculuk nereden?
Ee, İzmir'den Lüleburgaz'a, Kırklareli'ye gidiyorum.
Lüleburgaz'a transit geçiyorsunuz.
Evet.
Bayram öncesinde biz de böyle yolda vatandaşlarımızı uyarıyoruz. Sürücülerimizi uyarıyoruz.
Hı hı.
Burada e, kaymakamımız, İl Emniyet Müdürümüz, İl Jandarma Komutanımız hep beraber e, sizlere kuralları hatırlatıyoruz. Tabii öncelikle emniyet kemeri.
Evet.
Mutlaka arkada oturan yolcularımızın da emniyet kemeri takması gerekiyor. Hızımızı kontrollü yapacağız.
Evet.
Cep telefonuyla uğraşmayacağız. Sağ salim sevdiklerimize ulaşacağız.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederim.
Ee, bu şekilde farkındalık olur. Ee, bir bayram hediyesi olsun. Böyle bade ama bir anlam.
Kemer can kurtarıyor, hayat kurtarıyor. Özellikle genç e, evladınız da var. Allah bağışlasın. Şöyle çam sakızı çoban armağanı ve yakışıklıya da şöyle bir bayram hediyesi Sayın Valimize. Ben Balıkesir Emniyet Müdürüyüm. Ee, tekrar iyi bayramlar diyoruz. Teşekkür ederiz kemerleri taktığınız için.
Evet. Onu hemen indiriyoruz kızımızı şimdi. Buradan arkaya alıyoruz. Emir doğrusu bu değil mi? Tamam. Kilitli. Evet gel kızım bakalım. Çocuğumuza jandarma komutanımız da hediyesini versin.
Evet. Verelim Sayın Valim.
Hazır şapkamızı verelim. Tutmuyor.
Kancada sorun.
Kancada sorun var mı? Bırakalım albayım o zaman.
Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar Sayın Valim, nasılsınız?
Herhalde nereden? Ben İl Emniyet Müdürüyüm Balıkesir Emniyet.
Sayın Emniyet Müdürümüz merhabalar.
Nereden geliyorsun efendim?
İstanbul.
İstanbul. Çok güzel.
İstanbul'dan geliyorum.
Hoş geldiniz ilimize geldiğiniz için.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Burada başkomiserlerimiz var.
Merhaba komiserim, nasılsınız?
Sizlere de selam vermek istiyorlar. Ne diyecektik?
Emniyet kemerlerimizi takalım.
Emniyet kemersiz yola çıkmamamız gerektiğini söylüyorlar.
Evet, kemerlerimizi takıyoruz güvenliğimiz için.
Evet.
Bak hadi.
Müdürümüz, Sayın Valimiz, Sayın Kaymakamımızla beraber iyi bayramlar dilemek istiyoruz. Hayır, belge istemiyoruz efendim. Bu bayram
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi bayramlar. Emniyet kemeri hayat kurtarıyor biliyorsunuz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı yolculuklar diliyoruz.
İyi yolculuklar diliyoruz. Şimdiden bayramımızı kutluyoruz. Ee, çocuklar var. Kızımız var arkada. Anneniz sanırım.
Evet, aynen.
Yolculuk nereye?
Çanakkale.
Çanakkale.
Çanakkale. Oralı mısınız?
Hayır, İzmirliyim.
İzmirlisiniz. Tatil amacıyla gidiyorsunuz.
Aynen.
Bayram öncesi yoğunluk konusunda dikkat çekmek istiyoruz. Ben Balıkesir Valisiyim. Kaymakamımız, Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımız burada. Ne düşünüyorsunuz? Bayram için geldiniz galiba.
Evet, bayram için e, Trakya'ya doğru yola çıkmıştık. Çok güzel bir uygulama yani. Hep böyle e, umarım herkes için olumlu olur. Çok güzel. Hoşumuza gitti gerçekten.
Siz kuralları evet, süper. Uygulama yapıyoruz. Trafik kurallarına dikkat çekiyoruz. Şöyle küçük bir hatıra. Oyuncağımızı alalım.
Sürücülerimize, trafikte bulunan vatandaşlarımıza uyarılarda bulunuyoruz, bilgilendirmede bulunuyoruz. Tabii ki maksat burada yoğun bayram trafiğinde, bayram tatilinin başlangıç aşamasından itibaren uyarılar yaparak vatandaşlarımızın herhangi bir kaza yaşamadan sağlıklı, emniyetli şekilde trafikte yol almalarını sağlamak, onlara uyarıda bulunmak, farkındalık oluşturmaktır. İçişleri Bakanlığımız bu çalışmaları çok uzun zamandır sürdürüyor ve bu konuda da sürekli mottolarla, sloganlarla, akılda kalan kısa slogan cümleleriyle insanlarımızda farkındalık oluşturmaya çalışıyor. Şu ana kadar uyguladığımız kampanyalara baktığımız zaman bu kampanyalarda neler kullandık, hangi cümleleri kullandık? Şöyle bakalım, hatırlayalım. Trafikte her yıl daha iyiye dedik. Kırmızı düdük dedik. Kemerim hep aklımda dedik. Yayalar kırmızı çizgimiz dedik. Yol ver hayata dedik. Bir hareketin bakar hayata dedik. Ve bugün de bu bayram dolayısıyla İçişleri Bakanlığımızın ülke genelinde uygulamaya koyduğu mottomuz bayramın kemerli olsun. Bütün vatandaşlarımıza bayramın kemerli olsun diyoruz. Özellikle emniyet kemerine dikkat çekiyoruz. Ne? Biz de Edremit girişinde Balıkesir, İz-, e, İzmir, e, Edremit üzerinden Çanakkale'ye transit akışı sağlayan bu yoğun trafikte çok sayıda aracımızı durdurarak onlara bilgilendirmede bulunduk. E, ilimizde aldığımız bayram tedbirlerinden de söz etmek istiyorum. Vatandaşlarımızın Balıkesir'de, ilimiz genelinde vatandaşlarımızın bayramı huzur ve güven ortamı içerisinde geçirebilmeleri için pek çok tedbir aldık. Bu tedbirler en başta asayiş, güvenlik ve trafik tedbirleri olmak üzere bütün birimlerimiz tarafından bugün saat sabah saatlerinden itibaren uygulanmaya konulmuştur. Toplamda ise baktığımızda ilimiz genelinde yedi yüz otuz beş asayiş ekibimiz ve trafik ekibimiz olmak üzere alanda bulunacak toplam görevli personel sayısı iki bin yüz sekiz, araç sayımız ise altı yüz on beş olarak her gün için planlanmış durumda. Bütün bu, e, tedbirler vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği içindir. Özellikle trafiğe dikkat diyoruz. Yoğun bir trafik olacak.
Havaların ısınmasıyla birlikte erken bir yaz e, tatili moduna girdi insanlarımız. Lütfen emniyet kemerini takalım. Arka koltukta bulunan yolcularımız için de muhakkak emniyet kemeri takalım. on iki yaşından küçük çocuklarımızı kesinlikle ön koltukta bulundurmayalım. Yine çocuklarımızı, bebek konumunda olan çocuklarımızı bebek koltuğunda muhakkak surette emniyetli bir şekilde taşıyalım.
Olsun. Bayramımızın kemerli Bayramımız kemerli olsun.
Bayramımız kemerli olsun. Evet, alkışlıyoruz. Basın mensuplarımızla da fotoğraf alabiliriz.